Evet arkadaşlar, Ikea'ya geldik. Şimdi içeriden size çekim yapalım. Bakalım neler varmış yeni yılda. İlk kez geliyorum bu yıl. İzmir Bornova Ikea'dayım. Şimdi çekimlere başlayalım. Arkadaşlar, cam bardaklar dokuz doksan dokuz. Şu Paşabahçe'nin Allegro serisi gibi ama daha geniş, daha biraz daha büyüğü. Şu Ikea'nın meşhur tıpalı sürahilerinden. Ama su şuraya gelene kadar doldurun, aşağıya kadar tıpaya değiyorsa koku yapıyor diyorlar. Ben kullanmadım ama öyle duydum. Peçetelere bakalım. Her renk çeşit çeşit peçeteler var. Şunun beyazından bende de var. Ikea'nın peçeteliği yirmi bir doksan dokuz. Arkadaşlar bir de böyle masa var. üç bin doksan dokuz T L'ye. Sandalyeler ne kadar? Beyaz sandalyeler altı yüz yirmi dokuz lira. Ahşap. Şöyle bakalım. Yumuşacık koltuklar var. Kırlentleri yirmi beş liraya. Koltuk dört bin doksan dokuz liraya. Şöyle bir salon kurmuşlar. Bir de böyle koltuklar var. üç bin yedi yüze. Antrasit renginde, gri renginde dört bin doksan dokuz liraya. Bej renginde dört bin yüz doksan dokuz T L'ye. Şunlar çok yumuşacık. Rahat bunlar. Bu da geniş ayaklı bir koltuk. Ayaklı koltuk istiyorum ben ama bu tarz değil. yedi, sekiz bin yedi yüz doksan dokuz liraya. Böyle L şeklinde var. Grisi böyle. Bu da dokuz bin beş yüz. Şöyle bir. Aa, burada bir renk gördüm. Hoşuma gitti. Petrol yeşili on bin üç yüz. Böyle bir L koltuk. Önünde de bin altı yüze böyle bir pufu var. Şunun rengine bakar mısınız? Çok güzel. Fiyatını bu taraftan bakacağım. dört bin dört yüz doksan dokuz liraya. Bir de teklisi var. Bir de o koltuklar çok güzel. Sallanıyor mu? Yok, sallanmıyor. sekiz bin elli liraya. Bir de böyle önünde. Bu da dört yüz kırk dokuz liraya. Önünde de ayak koymak için bir şöyle bir takım.
Çok güzel bence. Bir de böyle. Aa, eski koltuklara çok benzedi. Baksanıza, üçlü oturma yeri. Kenarları ahşap. Evet, üç bin dokuz yüz doksan dokuz liraya. Şurada da koltukları böyle çekeyim, göstereyim size rengarenk. Her renkli koltuk, ikili koltuk, üçlü koltuk hepsinden var. Arkadaşlar kusura bakmayın, sesim yavaş çıkabilir maskeden dolayı. Belli maskemizi çıkartamıyoruz. Şöyle bir renk var, göstereyim. Vişne çürüğü renginde. Renk renk koltuklar. Fiyatlar benzer fiyatlar hepsi. Deri var sekiz bin üç yüze. Deri çok sevmiyorum. Bu sarı da deri. Sarı değil de haki. Sarısı on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz liraya. Bir de böyle oval bir şey var. Çok büyük. Evet. iki bin üç yüze. Evet. Çok uzun bir orta sehpa. Güzel uydurmuşlar. Şöyle cam elli liraya. Orta sehpalar. Şu sepetli güzelmiş. üç yüz elliye. Şöyle var. Çok büyük bu da. Şöyle ahşaplar var. yedi yüz doksan dokuz, sekiz yüz doksan dokuz. Şu Ikea'nın meşhur böyle gazete falan koymak için aşağısına bin liraya. Orta sehpalar bunlar da. Beyazlar, her renk, her çeşit var. Şu da böyle bardakları göstereyim. Viski bardağı on iki doksan dokuz. Güzelmiş. Bir de böyle göstereyim sepetler. Orta sehpa diye geçiyor bunlar. Şal koymak için, televizyon battaniyesi falan koymak için sepetli. Bu da orta sehpa bin dokuz yüz doksan dokuz liraya. Küçüğü var bin kırk dokuz liraya. Bu da dokuz yüz altmış liraya. Televizyon altı. Bu da bin yedi yüz liraya. Her renk ve her çeşit. Aa, bunu çok beğendim. bin yedi yüz liraya. Şunlar demir. Şunlar ahşap. Çok güzel. bin yedi yüz liraya. T V sehpası diye geçiyor. Şurada da var T V sehpaları. Göstereyim böyle.
Her renk, her çeşit var. Kitaplıklar var. bin dört yüz, bin doksan dokuz, üç yüz yirmi dokuz, bin doksan dokuz. Şöyle ahşap renginde var. Bu da iki bin yüz kırk dokuz. Şöyle uzun iki, dört, altı bölmeli bin altı yüze. Şöyle genişi var. bin yedi yüze daha genişi var böyle. Kitaplıklar. Dolap diyelim. Her türlü kullanabilirsiniz. Yine bir oturma odası göstereyim size. Şöyle bir oturma odası. Çok güzel. Şu koltuğu çektim daha önceden. Sehpa, böyle açılan bir sehpa. bin sekiz yüz doksan dokuz liraya. Evet arkadaşlar, bunlar da yeni gelmiş herhalde. on yedi doksan dokuz. Güzel. Çiçek koymak için iyi. Bu da bir yine bir oturma salon. Yemek masası. Şurada bir mutfak göstereyim size. Böyle bir mutfak. Lambalar beş yüz lira. Çok güzeller. Rengi de krem bej renginde. Şöyle. Dolaplar biliyorsunuz ayrı ayrı satılıyor. Böyle alıp kuruyorsunuz. yirmi bir bin yüz kırk altı T L toplamda. Şu şöyle bir mutfak. Uzaktan çekeyim. yirmi bir bin yüz kırk altı T L. Çok güzel. Rengi de güzel. Evet, şu çok güzelmiş. iki bin iki yüz lira. Evet arkadaşlar, böyle bir kozmetik makyaj dolabı. Raflar var. Gördüğünüz gibi iki, dört, altı rafı var. Siyahı ve beyazı var. bin yüz kırk dokuz lira, bin iki yüz doksan dokuz lira. Evet, bunu da çekmiştim. Geçen videomda iki bin üç yüz liraya. Şu bizim istediğimiz raflardan, evet. Şifoniyer raflı böyle. Şu var bin yüz elli lira. Çok güzel. Üst katı cam, iki alttaki de ahşap.
Bence çok güzeller. Şöyle var dolaplar. Şifonyer mi dolap mı? Neyse. Böyle bir şey iki bin altı yüze var. üç bin altı yüze var. Öbürü de iki bin yedi yüz doksan dokuz T L. Bir de bin sekiz yüze var böyle. Şifonyer. Çok birçok evlerde var. Kuplarını da değiştirebiliyorsunuz. Bir de böyle aynalı dolabı var. üç bin dört yüz liraya. Çok güzel. Gardıroplar bölümüne geldik. dört bin üç yüz yirmi sekiz liraya. Şöyle var. beş bin yedi yüz seksen altı liraya. beş bin yedi yüz elli üç liraya. Dört kapaklı. Şu renginde de var. Bunu da göstereyim. Gardıroplar güzel. Ben Pax modelini beğeniyorum. Bunların bu da beş bin beş yüz doksan. Bayağı büyük. Bayağı geniş. İsterseniz içerisinde gösterebilirim. Şöyle çok yüksek. Yukarıya da kışlık yazlıklarınızı kaldırabilirsiniz. Şöyle bir sandık alıp bunlar da yüz yirmi dokuz liraya. Kusura bakmayın sesimden dolayı. Şunlar açık. Açık da tutabilirsiniz. Kapak da alıp ayrı takabiliyorsunuz. Kaşıklıklar on yedi doksan dokuz. Ahşap kaşıklar on beş liraya. Şunlardan aldım ben. Güzel, kullanışlı. Böyle yanda koyuluyor. Tavalar var. Tekli tava. Bundan aldım ama çabuk çiziliyor arkadaşlar. Söyleyeyim. Biraz daha küçük wok tavalardan istiyorum. Bakalım. Bu da büyük ya. üç yüz on dokuz liraya. üç yüz on dokuz liraya.
Şu ne kadar? iki yüz yirmi iki. Hmm, Emsan'ın olandan var bende. Tavalar. Her renk çeşit çeşit arkadaşlar. Fiyatlar iki yüz elli, iki yüz kırk, iki yüz küçükler. Her fiyata var. Et pişirme tavaları. Her çeşit var arkadaşlar. Böyle kapaklar satılıyor. Tekli kapaklar. Şu sebzelikler elli lira. Sebze pişirmek için tencerenin içine koyuyorsun, açılıyor. Böyle sebzelerinizi pişiriyorsunuz. Şu değirmenler elli üç lira. Şöyle takım tencere tava takımları var. sekiz yüz doksan dokuz liraya. Pembe, lacivert, siyah. Her rengi var arkadaşlar. Ha, şu emaye kapları çok seviyorum. Gerçi yüz birlere daha güzelleri geliyor. İçerisi telli olanlar, telli olanlar geliyor. iki yüz yetmiş dokuz liraya. Şöyle bakalım. Bu da güzel. Tencerelere bir bakalım. Büyüğü ne kadar? Büyüğü dört yüz liraya. Biraz daha küçüğü var. iki yüz yetmiş dokuz, iki yüz seksen dokuz boy boy. Demir tava, pardon, demir tencereler diyemedim. <laughs> Evet, ahşap kaşıklar. Şu kepçeler çok pahalı. Kepçe baksanıza. yetmiş lira. Patates ezici kırk dört lira. Aa, bu çok güzelmiş. Ama biraz sert. İhtiyacım var ama şu büyükler daha güzel. Bunlar da yetmiş liraya. Şurada yine böyle mutfak gerekçeleri. Şunlar da yetmiş lira olmuş arkadaşlar. Şu takım beşli, dörtlü mü beşli mi? Dörtlü. yetmiş lira.
Şunlar yirmi lira. Poşet ağzı kapatıcısı. Aa, makas var. Makaslar var yirmi yedi lira. Aa, bardak asmak için çok güzeller. yüz dokuz lira. Ben de annemin el işi var. El yapımı. Annem bana hediye etmişti. Onu kullanıyorum. Çok güzel, kullanışlı bir şey bu da. Bayağı bir bardak alıyor yani. yüz dokuz liraya. Mutfak bezleri altı liraya. Çok mutfak bezim var. Hediye de gelmişti bana. Şöyle süzgeçler yüz dokuz liraya. Şöyle katlanır süzgeçler var. Bunlar da yüz yirmi dokuz liraya. elli dokuz liraya süzgeçler. Ama bu çok hoşuma gitti. Bu güzelmiş bak. Fiyatını göremiyorum ama güzelmiş. Ah, yüz doksan dokuz liraya. Çok beğendim onu. Şöyle makarna süzgeçleri falan. Çeşit çeşit arkadaşlar. Kek kalıpları var, göstereyim. Böyle önlükler var. Farklı farklı arkadaşlar. otuz beş liraya, kırk liraya. Şöyle pasta standları, kek kalıpları, böyle ölçü kek ölçüleri, ölçüsü var. Bu da ölçü bardağı kırk beş lira. Bu da kek pasta ürünleri doksan beş lira, altmış lira. Şu yüz lira hamur matı diye geçiyor. Oklavalar elli dört lira. Dondurma kaşıkları altmış lira arkadaşlar. Şu makaslardan lazım bana. Şurası silikon, daha yumuşak. Şunlar plastik üçlü ama tutacakları plastik. İkisi de aynı fiyat. Ben ikilisini alacağım. Üçlüsünü almayayım. Burası silikon olduğu için daha yumuşak. Bir tane alayım.
Evet arkadaşlar, boy boy şu kavanozlardan var. Bizim evde de var bunlardan. Annemde de var. Kullanıyoruz. Biraz zor açılıp kapanıyor ama kullanışlı. Çok sıkı kapatıyor ama çok sıkı kapatıyor. Onu söyleyeyim. Bir de şöyleleri var. Burada farklı böyle farklı bir kavanoz. Fiyatını göremedim. Gördüm yirmi dokuz liraya. Şunlar da boy boy, fiyatları da farklı farklı. yirmi beş liradan en küçüğü başlıyor. En büyüğü de elli beş liraya. Bir de tabakları göstereyim arkadaşlar. Şöyle kuşlu, bunlar yeni geldi herhalde. yirmi iki liraya. Güzelmiş, tatlı. Şu gri renkte olanlar da çok güzel. Bunlar on yedi doksan dokuz. Şöyle derin yirmi dört doksan dokuz, on yedi doksan dokuz var. Ama şu kaseler çok güzeller. Çok güzeller, evet. Rengi falan on yedi doksan dokuz bunların da. Bir de renklerini göstereyim. beş yüz liraya böyle bir takım. Böyle bir rengi var. Böyle yeşil bir rengi var. Şöyle yeşil bir rengi var. Taş rengi var. Siyah var. beş yüz liraya bunlar arkadaşlar. Böyle de genel olarak bir göstereyim size. Böyle altılı da satılıyor. yüz dokuz liraya şöyle altılı her renk. Şu tür altı altı yüz dokuz, yüz otuz yedi dikdörtgenler. Şöyle çok güzeller. Baksanıza renkleri şahane. Renkleri çok güzel. Ha, şunlar yeni gelmiş herhalde. Şunlardan daha önce hiç görmedim. Şu dikdörtgeni. Düz tabağı var. Pasta tabağı var. Fiyatlar şöyle altılı yüz altmış dokuz, iki yüz yirmi dokuz. Şöyle farklı farklı desenler arkadaşlar. Bir de böyle düz tabaklar var arkadaşlar. Şu çok güzel mesela. Kenarları böyle dik olan otuz beş liraya. Şu beyazlar var. Fiyatları da çekiyorum sizin için. Şöyle kupaları göstereyim arkadaşlar. Şu demin baktığımız tabakların böyle bir kupaları var. Biraz daha geniş. Herhalde çorba için falan ama kupa reyonuna koymuşlar. Biraz çok büyük çünkü. Şöyle var. Bayağı geniş bunlar. Hem büyük hem geniş. Şöyle küçükler var. Ama bunlar kurtsuz. Çok güzeller ama. Dörtlü herhalde bunlar satılıyor. Evet, dörtlü yüz altmış liraya.
Çok güzeller ama. Var. Şunlar nasıl?
Güzel. Pardon.
Evet. Şu da yonca herhalde bunlar da. Ne kadar fiyatları bir bakalım. Çok beğendim çünkü yetmiş beş lira arkadaşlar. Ama e, ikili. İkili, evet. Demliklere bakacağım arkadaşlar. Aa, bu demliklerin fincanları da var. Fincanları otuz sekiz liraya. Fincan tabak herhalde ya da takım olarak bilemedim. Bir de böyle demlikleri var. Demlikler çok kaba. Çok kaba. Ama Adam Koku'nun demliklerini ben daha çok beğeniyorum arkadaşlar. Çok güzeller. Bir de altında mumluk, e, çayı sıcak tutması için mumluk kabı olanı var. Ona bayılıyorum. Bir kere gördüm. E, gelip alırım dedim. Ondan sonra kaç kere gittim. Bulamadım ondan. E, onu bulursam mutlaka alacağım çünkü. Evet aşkım, ne buldun?
Shaker.
Üçlü, üçlü bar seti. Shaker kadehi falan.
Güzel görünüyor.
Ne kadar fiyatı? yüz yetmiş liraya.
yüz yetmiş lira.
Alacak mısın?
Şu an için değil.
Ama var. Arıyorduk çünkü. Aa, şunlar çok tatlı. Altılı. Çok güzel. Fiyatı ne kadar bunun? Fiyatını göremedim arkadaşlar ama çok güzel. Kahve yanı su bardağı da olur. Likör de olur. Çok tatlı. Ama fiyatını bulamadım. Görürsem çekerim arkadaşlar. Şampanya kadehleri. Ben çok severim şampanya kadehlerini. yetmiş lira. altı tanesi yetmiş lira arkadaşlar. Ama bak, şarap koymak için yüz seksen liraya ahşap böyle bir stand. Evet, en güzel bölüme geldik. Mumluklar çeşit çeşit arkadaşlar. otuz iki liraya büyükleri, on iki liraya küçükleri, on iki doksan dokuz, on üç lira. Ben iki üç ay önce on liraya almıştım. Bir tane böyle portakallı, kayısılı geçen aldıydım. Kokusu çok güzel. Bunun kokusu çok kalıcı, çok eve buram buram yayılıyor yani eve. Böyle bundan aldım yine. Aynısı değil de biraz başka ama yine de çok güzel kokuyor. Böyle rengarenk, bir de böyle kapları var. Bunu alıp mesela bunun içine koyabiliyorsunuz. Şurada böyle mesela böyle.
Şöyle mum koymak için kaplar, mumluklar, çeşit çeşit. Ama bunu merak ettim. Ama küçükmüş. Ama kırk beş lira. Şöyleleri var. kırk iki kırk üç lira. Bunlar yetmiş dokuz doksan dokuz. Şöyle mumluklar, mum standları doksan lira. Büyükler için mesela şöyle koymak için arkadaşlar. Çeşit çeşit, renk renk. Bu bölümü zaten çok seviyorum ben. Bir de demin gösterdiğim çiçekliklerin böyle içerisine çiçek koymak için suni çiçekler bunlar. Bir de böyle orkidelere geldik. Bunlar canlı orkideler arkadaşlar, yüz lira. Bunlar canlı çiçekler. En sevdiğim orkideler. O tarafta suni çiçekler var. Onları çok çekmiyorum. Bu sukulentler de suni. Bunlar değil. Bunlar otuz yedi lira üçlüsü. Evet. Ağaçlar var. Bundan benim var. Şu suni. Bu değil. Bir de böyle çiçeklikler var. beş yüz otuz liraya olmuş arkadaşlar. Bunun biliyorsunuz yüz birde olanlar da var. Daha uygun fiyatı alabilirsiniz. Alternatif olarak. Şunlar da çiçeklik. Şu çok güzel mesela dört yüz liraya. Bir de böyle balkon saksıları var. Hasır gibi ama plastik. seksen dokuz liraya şöyle var. Arkadaşlar videomu burada bitiriyorum. Bu da IKEA turumuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Bye bye.